Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber yine Rainbow'dayız ama bu sefer sizlerle bir operatör tanıtımıyla karşınızdayız arkadaşlar. Bundan birkaç video önce falan şey demiştim. Operatör rehber tadında operatör videolarına başlayacağım diye. İlk başlayacağım operatörlerden bir tanesi Sledge. Büyük bir ihtimal şu şekilde giderim. Bir atak, bir defans, bir atak, bir defans, bir atak, bir defans. Yani bir dahaki videoda da smoke görürsünüz paylaştığım zaman. Şimdi ilk gelelim <clears throat> Sledge'imize gelelim arkadaşlar. Şimdi Sledge'imizin loadoutlarına girdik. Sledge'imizde şöyle bir adet hammer bulunuyor. Bir adet pompalımız var. M590A1. Bir adet de L85 A21 silahımız var. Ben bunu tercih ediyorum. Çok pardon. Eskiden SMG'si vardı. Eskiden SMG'si vardı. SMG pompalı yapıyorduk. Ama şimdi maalesef SMG'sini aldılar Sledge'den. Bir adet de MK25 var. Pistol var yani. Bunun loadout'unu bu şekilde kullanıyorum. Flash hider şey yok. Dikey tutamaç yatayda takabilirsiniz. Ama dikey öneririm. Dikey daha iyi olur. Artı scope olarak 1.5x kullanıyorum. Eskiden çok çok güzel scope'lar vardı ama şimdi scope'ları hep sadeleştirdiler gördüğünüz gibi. Buradakilerin hepsi her karaktere, her operatöre geldi ama şu 1.5x nadir operatörleri de bulabiliriz. O yüzden 1.5x benim için daha iyi oluyor. Öyle söyleyeyim. Siz nasıl hoşunuza gidiyorsa öyle kullanabilirsiniz. Flash hider dikey ve 1.5x olarak kullandığım loadout'ları böyle. Zaten muzzle takıyorum direkt silahlara. Silahlarda direkt muzzle var arkadaşlar. Muzzle daha iyi oluyor. Ve SMG'sini alıp şöyle bir şey verdiler. EMP. Impact EMP Grenade diye bir EMP verdiler. Belli bir alanı. Sadece belli bir alanı patlatıyor. Yani Thatcher 2 gibi böyle büyük bir alan değil. Onu da anlatacağım ilerleyen videolarda. Thatcher'da anlatacağım tabii ki de. Böyle büyük bir alanı, ufak bir alanı, belli bir alanı patlatıyor. Ekstra olarak el bombası yani frag grenade ve flash var. Ben genellikle şeyde adını siz söyleyin, Sledge'de el bombası kullanıyorum. El bombası kullanması daha zevkli oluyor. El bombasını alın. Çünkü niye el bombası olacağını anlatacağım sizlere. Şimdi hatta gelin size şöyle detaylı bir şekilde her şeyi göstereyim.
Şimdi border'ı seçtim. Genellikle zaten harita şeylerinde tanıtım, yani rehber tanıtım videolarında büyük bir ihtimal border üzerinden giderim. Çok öyle spesifik bütün haritalarda anlatamam. Ha şöyle bir şey olabilir. Ben hemen şu sileyi seçeyim de. Mesela örnek atıyorum Mute villada iyidir. Villada yaparız. Anladınız mı demek istediğim?
You must locate and defuse a bomb.
Şimdi abi ona gerek yok. Gelir gelmez şurada bir adet kameramız var. Onu alabilirsiniz. Şimdi nereden doğduğunuz fark etmiyor ama size hemen hızlı rush tekniklerini göstereceğim. Şimdi daha iyi oldu, evet. <laughs> Ben bas bas bağırıyorum. Şimdi bu arkadaşın hammer olduğu için şu şekilde soft duvarları rahat bir şekilde kırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, oradan kırın, ister buradan kırın, yani şöyle gördüğünüz gibi atlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hemen yani ufak bir aksilik oldu. Çok pardon. Şimdi gördüğünüz gibi sadece soft duvarları kırabiliyorsunuz hammer'la. Yani şöyle duvarlara vuramıyorsunuz ve ayrıca sağ tarafta da gördüğünüz gibi şöyle şurada göstereyim, hatta eksiltme abi biraz ama şuradaki hammer var, işareti var, görüyorsunuz tam çekiş işareti. Arkadaşlar çekicinde belli bir şey var yani. Şimdi şöyle diyelim ki site'ın burası olduğunu farz edelim. Burayı açayım. Ki keza şöyle barikatlarda kırabiliyorsunuz. Sadece şeyler değil yani. Yani o da bir zahmet kırılsın arkadaşlar, değil mi?
Located a bomb.
Site'ın aşağısı olduğunu farz edelim. Burası değil de. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası diyelim ki reinforce. Biz reinforce bakamıyoruz ama bir yanımızda bir arkadaşımız olsaydı yapardık, gösterirdik sizlere. Diyelim ki burası reinforced'lu. Geldiniz site aşağısı güvenli bir şekilde temizlediniz burayı Sledge olarak. Değil mi? Ha, diyeceksin ki kardeşim. Kardeşim sen aşağıdan Daha şurayı da alayım size. Eski border olsaydı 3 tane yetiyordu. Şimdi diyeceksin ki mesela bizde Emre, Sinan var. Emre ile Sinan var bende mesela, biz de beraber oynadığımız. Emre diyeceksin ki Emre git kardeş kur şuraya. Şu işaretlediğim yere. Gidecek oraya kuracak. Bak gördüğünüz gibi buralar kırılmıyor. Eskiden oralarda kırılıyordu arkadaşlar. Site aralarını tutabilirsiniz. Hatta şuraya da açayım bir tane. Şurayı da açayım rahat olsun. Gördüğünüz gibi buradan gelen adamı ve buradan rotasyonda şu gıcık açılmamış. Orayı öyle açacağım bilerek. Şuradan gelen, ya genellikle zaten şuraya rotasyon aşağı site'da iken iki site'ın arasını iki site'ın arasında geçiş yapabilmek için yapılan bir rotasyon denilen, yani geçiş açılan bir şeydir arkadaşlar. Yani Sledge burada, yani Sledge oynarsanız bu tür haritalarda çok büyük büyük bir rol düşüyor. Kafe haritasında da oynayabilirsiniz mesela. Yani adamlar kitchen tarafını seçmiştir, kitchen side'ını. Kitchen side'ını seçtikten sonra üstten kitchen side'ını komple açabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam da bu hammer'ın, yani çekicin 20 ya da 22, 20 ya da 22 vuruşluk bir canı var ki sanmıyorum bitirebileceğiniz bir round boyunca. Ay pardon. Yani bir round boyunca bitirebileceğinizi zannetmiyorum. Ha, bir de şöyle bir trick daha var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle göstereyim. El bombası. Bu biraz tehlikeli. Böyle attınız. Sonra çekişle geldiniz. Kırdınız. Bomba aşağı düştü. Adam burada olduğunu farz edin. İşte tam şurada olduğunu farz edin ve adam üstüne düştü ve adamı öldürdünüz. Böyle bir şey arkadaşlar. Yani Sledge böyleydi. Hemen hemen sizlere şunları da söyleyeyim. İşte diyelim ki mesela şurada bir shield var. Tam burada. Tam bu noktada shield var. Shield arkasında şey trap'i var. Frost trap'i var. Geliyorsunuz. Tık kırdınız. Frost trap'ini aldınız. Adam vurdu. Yani çok basitmiş gibi <laughs> anlattım evet ama.
İşte Frost Trap'lerini geç. Frost Trap'ine şöyle dipçik atarsanız da kırılıyor yani. Efendim mesela bunlar diyelim ki castle duvarları. Geldiniz, vurdunuz, tek hamlede açtınız castle'ı, zaten 12 defa da mı açıyorsunuz şöyle. 2, 3, işte mesela 4, 5, 6, 7 diye gidiyor böyle. Arkadaşlar başka ne alabiliyorsunuz? Maestro'nun kemlerini alabiliyorsunuz. Tek vuruşta Maestro kemleri de gidiyor. Yani bunları gösteremiyorum. Şu anda yanımda biri olmadığı için ve hammer'ım bitti arkadaşlar. Kullanamıyorum artık. Hızlı rush alıp telleri alabilirsiniz. Yani aklıma gelebilecek bir şeyleri sayıyorum da. Telleri alabilirsiniz. Melis traplerini alabilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Başka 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 shield'lar alabilirsiniz. Kalkanlar alabilirsiniz. Kalkanları aldıktan sonra başka ne alabilirsiniz? Maestro traplerini alabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek bir dünya şeyi alabilirsiniz yani. Sledge'in Hammer'ıyla. Sledge'in Hammer'ı çok güzel işlevsel kullanılabilecek bir şeydir. Operatördür kendisi. Ben seviyorum. Zaman zaman da oynadığım oluyor. Yani bu tür haritalarda size tercih ederim bunu oynamanıza. Altın tek dikkat edeceğiniz şey nedir? Dikkat edin arkadaşlar altınızdan C4 yemeyin. Yani üstte kahramanlık yapayım derken pok yoluna gitmeyin yani açıkçası. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz de aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.